Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi çiftinden yeni görüntüler geldi. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol ve Güzeller Güzeli Birce Akalay ikilisinden daha bir yeni paylaşımlar yapıldı. Yapılan paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.